Yepyeni bir siparişten <laughs> cümleten merhabalar efendim. Bugün bir tane sweatshirt satmışız. Bir tane pantolon satmışız. Bir tane de tight satmışız. Bugün e-ticaretten iyi şeylerden bahsetmeye karar verdim. Çünkü e-ticaretin iyi tarafları da var. Var yani. Çok güzel müşteri portföyünüz oluyor. Sizi takip edenler oluyor, likelayanlar oluyor. Sizden devamlı alışveriş yapanlar oluyor. E-ticaretin o tarafı çok iyi. İstediğiniz müşteri portföyüne ulaşabiliyorsunuz. İkincisi, yurt dışına mal satabiliyorsun abicim. Bak, eğer ki biri yurt dışından gelip de senden mal almıyorsa bir mağaza açıp yurt dışına mal satabiliyorsun. Bu çok güzel bir şey. Ama benim en çok sevdiğim şey e-ticaret yedi yirmi dört çalışıyor. Yani sizin mağazanız internette yedi yirmi dört açık. Dükkan kirasını her zaman ödemek yerine sattığınız üründen para vermek daha makul. O zaman da şöyle, az ürün satıyorsanız makul ama çok ürün satıyorsanız birazcık sıkıntı. Neden? Çünkü atıyorum ben bir milyon dolarlık mal sattım. Hadi lan oldu mesela, bütün gezegenler, yıldızlar bir araya geldi. Ben bir milyon dolarlık mal sattım. Bunun iki yüz bin doları maalesef komisyon olarak <laughs> veriyoruz. Harika olay ya, yurt dışına mal satmışım. Nerede görecek beni müşteri de bulacak da buradaki Büyükkol'u görecek. Bu arada kargoya geldik. Ama bin dört yüz on üç liralık mal satmışız. Kasamız böyle.